Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, görmüş olduğumuz gibi yine arazilerdeyiz. Ee, Ankara civarındaki hobi bahçelerini ıslah etmeye devam ediyoruz. Şu anda da getirmiş olduğumuz kaliteli Leonardit'i tanıştırmak istiyorum sizlerle. Görüyorsunuz şu anda Leonardit'imizi bir tır yıktık bahçemize. Evet. Yani Leonardit'in kaliteli olması neden önemli? Bir, toprakta organik madde değerini yükseltecek. İki, toprakta var olan canlı organizmaları işler hale getirecek. Üç, toprak ısısını artıracak. Dört, toprakta e, su tutma kapasitesini yükseltecek. Yani bu saymış olduğum ana etkenleri üst üste koyduğumuzda toprağa adeta yeniden can verecek. Öyle diyebiliriz. Çünkü toprak yaşayan bir canlı mekanizmadır. Doğru şekilde toprağın dilinden anlayıp toprağa doğru müdahale ettiğinizde karşılığını vermemesi mümkün değil. Yani insanoğlu gibi nankör değildir. Evet, şimdi şöyle bakın. Harikulade bir leonardit getirdik buraya. Organik madde değeri yüzde yetmiş ikilerde. Humik fulvik değeri yüzde kırk beş ile altmışlarda şu anda bu malzemenin. Bu malzemeyi aslında dönüme asgari dört yüz, azami bin, yani bir tona kadar e, verebilirsiniz. bir tona kadar verdiğinizde ne olur? bir tona kadar verdiğinizde toprağınızı adeta yeniden şekillendirmiş olursunuz. Yani e, toprağın anatomisini baştan aşağı değiştirmiş olursunuz. Isı tutma kapasitesini yükseltirsiniz, organik madde değerini yükseltirsiniz, su tutma kapasitesini yükseltirsiniz. Varsay ki tatile gittiniz, bahçenizi sulayamadınız. E, Leonardit'in o su tutma kapasitesinden dolayı toprağınız sizin yerinize bahçenizi korur, sular ve siz geri döndüğünüzde o solmamış yemyeşil ağaçlarla karşılaşabilirsiniz. Onun haricinde ne olur? Kışın sert geçen kış aylarında toprak ısısını koruyarak kökün çalışmasını sağlar. Onun haricinde ne olur?
E, toprakta yaşayan canlı organizmaları yaşatarak, organik madde değeri yüksek olduğu için onların sizin adınıza yani bir işçi gibi çalışmasını sağlar. Yani toprak içerisinde var olan e, azot, fosfor, potasyum, bunlar bitkinin olmazsa olmazlarıdır. Ama potasyum yükseltisinden dolayı genelde diğer mikro elementleri de e, bitki alamadığı için kök istediği gelişimi sağlayamaz. Kök gelişim sağlayamadığı için de bitki sürgün, meyve gelişimini tam istediği kıvamda olgunlaştıramaz. Onun için topraktaki organik madde değerini artırırsak oradaki var olan canlı mekanizmaları kendimize adeta işçi gibi e, tutmuş oluruz. Sanki onları bizim adımıza görevlendirmiş oluruz. Onlar bizim adımıza ağaç köklerine çalışır, ağaç da bize çalışır. Yani meyve verir, sebze verir vesaire. Topraktan elde ettiğiniz tüm mahsullerde istediğiniz kaliteyi, istediğiniz neticeyi, istediğiniz sonucu alırsınız. Ehil insanlardan alınan bilgiler arkadaşlar hayati derecede önemli. Onun için ehil insanlarla çalışmanızı, danışmanlık hizmeti almanızı, nasıl ki bir yeriniz ağrıdığında doktora başvuruyorsanız, toprağınızın sancısını gördüğünüzde de bir ziraat mühendisine, doğru bir ziraat mühendisine, bir ziraatçıya, gerçek anlamda işini bilen ehil insanlara başvurmanızı ve reçete almanızı tavsiye ediyoruz. Şu anda buradan aslında size ücretsiz bir bilgi aktarımı yapıyoruz. Bu bilgi aktarımını doğru şekilde izleyip doğru şekilde değerlendirdiğinizde emin olun netice mükemmel olacak. Ee, bir ağaç üzerinden anlatacak olursak, bir ağacın etrafını yarıçap açtınız. Onun dibine N P K'lı gübrelerden yaşına göre bu değişir. Yani meyve veren ağaçta farklıdır. Normal fidanlarda farklıdır. Bir fidana iki yüz elli gram, üç yüz gram N P K'lı gübre verirken bir meyve veren meyve derecesine göre, yaşına göre de değişir bu. Yani beş yaşındaki bir ağaca vereceğiniz yarım kilo, on beş yaşındaki bir ağaca vereceğiniz iki buçuk kiloya kadar çıkabilir. Doğru oranda verdiğiniz bu gübreyi de humik asitle, yani toprak durumunu çok iyi bilmek lazım. Toprak analizi şart. Ee, orada gördüğünüz neticeleri doğru değerlendirip ona göre reçete yazmak lazım. Mesela kireci çok olan bir toprak varsa bu toprakta kesinlikle sıvı kükürt kullanılması şart. Çünkü oradaki kireci çözeceksiniz ki toprak işler hale gelsin.
E, kireci çözdükten sonra organik maddeyi artıracaksınız ki toprak e, mekanizması işler hale gelsin. E, azot, fosfor, potasyumunu, mikro elementleri, demir, çinko, bakırı doğru vereceksiniz ki bitki besin elementlerini organik madde sayesinde canlanan mekanizmalar köke rahat bir şekilde taşısın. Bunu taşıdığı zaman ne olur? Bitki istediği kıvama gelmiş olur. Yani istediği bitki besin elementlerini almış olur. Bu sayede de ağacı kök tarafından rahat bir şekilde besler ve bu besleme sayesinde de size baharla birlikte yüzünüze gülerek o canlı sürgünler, canlı işte çiçek açmalar, canlı meyveler, bunlar size zaten her şeyi detaylı bir şekilde anlatacaktır. Ha tek başına topraktan bakım yeter mi? Hayır. Ee, ağacın mutlaka harici bakımları var. Nedir? Budamadır. Nedir? Ee, dezenfektandır. Yani temizliktir. Yani lavraları yok etmek lazım. Zararlılar oluşur. Bunları yok etmek lazım. Bitki besin elementlerini bir miktar daha takviye ederek e, bahara çok başarılı bir şekilde hazırlamamız lazım. Ama öncelikle yine diyorum, Leonardit'i doğru tanımanız, Leonardit'ten Leonardit türevleri olan organomineral gübre ve humik asiti doğru tanımanız şart. Çünkü toprağın olmazsa olmazı bu. Toprağı gerçekten ana değerine kavuşturmak istiyorsanız bu malzemeyi ciddi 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 düşünmeniz lazım. Size tavsiyem, buyurun bizden numune ürün isteyin. Biz size iki yüz elli gram humik asit olur. bir kilo leonardit, iki kilo leonardit olur. Bunu gönderelim. Bir ağacınızda benim dediğim uygulamayı harfiyen yapın. Gelecek sene ağaç size bizim anlatmak istediğimizin daha fazlasını anlatsın. Onun için yani bizim insanımız görmediğine inanmayan bir yapısı var. Gözünden akıllıdır. Albenisi olan şeylere daha çok kanarlar. Onun için biz diyoruz ki e, biz buradan sadece size şifayen anlatmış olduk. Doğru bilgiyi almak istiyorsanız ağacınızla size iletişim kurduralım. Meyvenizle, sebzenizle iletişim kurduralım. O iletişimden faydalanın ve doğru iletişimi kurduğumuzda da Allah'ın izniyle hep beraber mutlu, mesut, müreffeh günlere kavuşacağız diyorum. Üretmek, üretmek, üretmek diyoruz. Şart. Çünkü kıtlık senaryosu yazılan bir dünyadayız artık. E, toprağın altın değerinde olduğu bir e, yüzyıla girdik. Bu toprakları her karışını doğru şekilde değerlendirip ve bunlardan en üst düzey verim alma mecburiyetimiz var arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz anlatmaya devam edeceğiz. Ülkemizin her köşesinde, her çiftçimizle birebir buluşma azmimiz var. Allah'ın izniyle bunu da başaracağız ve sizleri doğru bir şekilde bilgilendirip Türkiye yüzyılını hep beraber kuracağız. Hadi bakalım yeniden diyoruz. Türkiye yüzyılı memleketimize hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar.